Gece yarısı Yusuf derin bir uykudaydı. Birden uykusunda bir uğultu duydu. Rüzgar gibi ama rüzgar değil. Gözlerini açmak istedi, açamadı. Dili tutuldu, nefesi boğazına düğümlendi. Kıpırdayamıyor, bağırmak istiyor ama sesi çıkmıyordu. Göz kapaklarının arasından odasını zor gördü. Yatak ucunda simsiyah bir gölge vardı. Yavaşça üstüne eğildi. Bir anda göğsüne çöktü. Yusuf'un kalbi yerinden fırlayacak gibiydi. Derlerdi ki, karabasan çöktü mü ya besmele çekersin ya da sabaha kadar can çekişirsin. Yusuf bütün gücüyle aklından besmele okumaya başladı. Gölge inledi, gözlerini tam açacakken karabasan çat diye kayboldu. Yusuf oturduğu yerde ter içinde kalmıştı. Sabah ışığı pencereden sızdı. O günden sonra Yusuf uyumadan önce kapısını sürgüler, yastığının altına bıçak koyardı. Ama hala derler ki karabasan bir kez çökerse yine gelir. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizler destek verdikçe ben de yeni videolar paylaşmaya önem veriyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.